Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Farmville'nin 2. bölümünü çekeceğiz. Muhtemelen de son bölümü olacak. Sesi kısmayı unutmuşum. Muhtemelen de son bölümü olacak arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi hareket edemiyoruz. Aa, ettim. Şimdi hareket edemiyoruz. Bekleyin azıcık. Azıcık bekleyin. Şu an 5000 param var. 5000 altınım var. Hala çalışmıyor. Çalış artık diyoruz. Ha. Tereyağımızı alıyorum. Yok, istemem. Tereyağı, şeker, kürek, havuçlu pasta. Burada sadece kürek mi yapabiliyoruz? Evet. Şimdi burada sebzeli tereyağı yapabilirim. Yapamam. Şu an 2 tereyağım varmış. Bunu alalım. Dur bekleyin arkadaşlar. Şuradan. Buradan değil. Bekleyin. Kitaptan ne diyor? 2 elmalı tart yap. Tamam. Aa, hepsi. Da. Aldım hepsini. Artık markette bulabilirsin. Şeftali ağacı var. Şeftali ağacı var. Yeni görev. Bir arkadaşını ziyaret et. Arkadaşlık gübresini kullan. Arkadaş davet et. Altınla tamamlanabiliyor mu görev? Ver ver ver. <laughs> Arkadaşlar, altınla alınabiliyorsa ben altınla alırım. Bir hızlı tohum gönder. Al kardeşim. Bir çiftlik standına göz at. Çiftlik standında süt sat. Arkadaşlarından mal satın al. 5 anahtar geliyormuş. Hemen ben keçiyi almak istiyorum. Aa, ambar dolmuş. Ambara gidiyorum. Genişletemiyorum. Gereksiz olanları satalım. Gereksiz olanları satalım. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Kirala. Bunların hepsini satalım. Sat sat sat. Hepsini de aynı kişi almış sanırım.
Şimdi kürek satılabiliyor mu? Satılamıyor. Ben şeker satmam abi. 2 tane tereyağı satalım. 340. Şimdi bir tane böğürtlen. 150'ye. Başka köy çöreğini satmayalım. Köy çöreğiyle arama yaptırıyoruz. Bunu 7. Bunu 1750 satacağım. Havuçlu pasta 400 sat. Süt satalım bir tane. Şimdi sat. Tamam, mal satın ala basalım arkadaşlar. Bir şeyler var mı? Alırız. Bir şeyler varsa, alabileceğimiz bir şey varsa alalım. Geldi, açıldı market. Çilek var, minik kumpir var, bol malzemeli kumpir var. Şeftali alıyorum. Şeftali yoğurt. Hayır. Hayır, altınım olsaydı keşke. Aha, aldım. Bir tane şeftali yoğurt aldım. Güzel. Çilekli süt falan varmış. Oyunda neler neler varmış da haberimiz yokmuş arkadaşlar. Ama artık şeftali yoğurdumuz var. Aga şuradan 8 tane alıyorum. Ambarımda yer mi yok? Ambarda yer kalmadı arkadaşlar. Bakalım. Görevler. Tamamlandı mı? Ödülü al. Tamam. 5 anahtarımız geldi. Ambarımda yeterince yer yok. Şuradan satalım o zaman. Sat abi sütleri, yumurtayı, bunu sat, bunu sat. Şeftali sat. <gasps> Şeftaliyi neden sattım? Şeftaliyi neden sattım ben? Arkadaşlar no way ya. Şuradan elmalı tart yapacaktık. Yapalım. Elmayla süt gerek. Al. Al. Al, al, al. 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 Arkadaşlar bu son bölüm dediğim gibi. Şöyle şöyle.
Şimdi markete gidiyoruz. Marketten hocam. Buradan bir şeftali ağacı 800 altınmış. Şeftali ağacı 800 altınmış. Bunu alıyorum ben. Nereye gitti lan? Ağaç kayboldu arkadaşlar. Şeftali ağacı. Şuraya koyuyorum. Koy. Koydum. Şimdi keçi alalım. Keçiyi alalım. Nerede keçi? Burada. Kızıl keçi. Keçiyi alıyorum arkadaşlar şuraya. Alamadım şuraya. Nereye alacağım bunu ben? Aha. Tik. Bu ne? 5 saat sonra açılır diyor. Bunu ver. Buradan elmalı tartı yap. Şimdi şuradan aramaya gönderelim şunları. Bir şeyler aramaya çık. Şu elmalı tartı olsun. Eldiven ne? Eksi 10 dakika. Ne oldu? Eldiven ne? 2 elmalı tart yap oldu. 2 elmalı tart satalım. Satılabiliyorsa. Sattım. Sattım. Biraz un sat. 2 tane un satacakmışız. Onu yapalım diyeceğim, yapamıyorum. O zaman böyle yaparım. Böyle de koyarım hocam. Şuradan markete bir gidelim. Belki ürünlerimiz satılmıştır. İnşallah satılmıştır. Bu arada ayın 31 ile birinde video atamadım. Çünkü çok yoruldum arkadaşlar. Çok yoğundum bir de. Hepsini sattık. Mal satın al diyorum. Bir şey var mı? Alabileceğimiz diye. Zaten 3000 paramız var. Buğday var falan filan var. Bu daha yeni marketin aynısı herhalde. Şeftali yoğurt alamıyorum. Alamıyoruz arkadaşlar. No way. Mijajean. İstiridye mistiridye var. Yumurta dolması ne lan?
Karışık biber, naneli kurabiye, ıstakoz, bambu çubuk, tereyağı, İsviçre peyniri, alüminyum plaka, yaban mersini, kaput bez. Evet. Yeni market açıldı. Açıldı. Açılsın da gideriz arkadaşlar. Bitiririz videoyu. 9 dakika olmuş. Bu ne? Oha, şeftali yoğurt satıyor bir sürü lan. Armut marmut var. Aga şeftali yoğurt alamıyoruz. Alamıyorum, alamıyorum, aldım. 32 paramız kaldı. 32 parayla da zaten bir şey alınmıyor. Satalım. Şimdi satışa geçiyoruz. Şunları satalım. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Evet, malları satmak için dokun. Şeftali yoğurt 2 tane. Kaç lira? 8600. Koy. Çilek. Koy. Böğürtlen. Aga biz Frank soğanıyla ne yapacaktık ya? Frank soğanıyla bir şey yapacaktık da. Satmayalım o zaman bunu. Şeker değil. Havuç. Buradan altılı havuç. Tamam. Buraya ne koyabilirim? Böğürtlen koyabilirim. 1200'e sat. Oy oy. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.